Güneş girmeyen eve doktor girermiş. Şifacınız hepiniz hoş geldiniz. Taktik serimizde bugün Roberto De Zerbi'nin Brighton taktiğini incelemeye, oyuna aktarmaya çalıştım. Ee, bunun sonuçlarını atacağım. Güncellemeden önce başladığım için kadroda e, farklılıklar var. Yani Trossard'ı göreceksiniz. E, ama bir sakatlık problemi oyunda ciddi bir şekilde var. Çok zorladı oyunu oynarken. E, kadro kısıtlaması da hani ilk on birimiz iyi. Yedekte iyi oyuncularımız var ama rotasyona gidemiyoruz rahat. Premier Lig'de zaten belli bir yerden sonra maç fikstürü sıkışıyor. E, bu sakatlık problemiyle çok zor oldu. Ona da diyecek bir şey yok zaten. Genel olarak Roberto De Zerbi'nin e, hatta bir öğrencisi, yanında çalışan asistanı olarak diyebileceğimiz Türkiye'de çalışmış, yakın zamanda istifa eden Farioli ile bir ilişkisi olduğunu biliyorsunuzdur. E, Farioli gibi benzer, hani Farioli de defanstan o kısa pas, o çıkışı yapmaya çalışan, tabi ama Roberto De Zerbi kadar iyi ve güzel yapamıyor şu an için. İleride ne gösterir bilemeyiz. Ama De Zerbi'nin bu seneki ve Brighton'a olan performansı Graham Potter'dan sonra gelip e, güzel bir performansı olan takımı daha da arttırdığını söyleyebiliriz bu kısımda. Genel olarak bir dört iki üç bir şeklinde çıkılıyor. E, Estupiñán, Webster, Dunk, Sanchez. Genel olarak bu kısım biraz daha sabit. Caicedo'nun da sabit olduğunu. McAllister, Lallana, Trossard vardı. Şimdi Mitoma, Trossard e, gittiği için Mitoma'yı daha çok görüyoruz. Welbeck e, ve bir Ferguson var e, kendilerinde. Brighton'da ileriki zamanlarda daha iyi yerlerde görebiliriz kendisini. Bu şekilde gidiyor. Gross'un ama orta sahada, sağ kanatta bek e, olabildiğince çok kısımda kullandığını ve bu sezon K D B'den sonra en çok e, yanlış hatırlamıyorsam e, pas kısmında yaratıcı e, pas kısmında e, öne çıkan isimlerden bir tanesiydi kendisi. Genel olarak oyun mantığımızda e, defanstan oyun kurmaya yönelik bir oyun yapıyoruz. E, Caicedo ve McAllister stoperlerin yakınına ve kalecinin de pas atabileceği pozisyona gelip pası defans hattından çevirip hızlı bir topla bir oyuncunun gelip boşluğu yakalaması da bir anda hücuma çıkıp hücuma çıkmaya çalışıyoruz. Bu şekilde hem rakip takımı ön sahamıza çekmeye çalışıyoruz ve hem de arkada boşluk bulmaları, biz hızlı çıkacağımız zaman ona yönelik bir çalışma yapmaya çalışıyoruz bu kısımda. Burada pres kısmına e, top bize değilken ne yaptığımıza bakacak olursak e, biraz daha dört dört iki gibi yapıyoruz. Yani biraz daha forvet ve arkası gizli forvet diyebileceğimiz oyuncunun da e, presle beraber durması, kanatlar ve orta sahanın aynı hizada dizilmesi, defans örtüsünün durmasıyla bu şekilde yapıyoruz. Biraz daha oyuncuları izlediğiniz zaman yaratıcılık var. Evet, paslar olsun, koşular olsun. Ama yaratıcılıktan ziyade bunlar daha önce çalışılmış ve her oyuncu ne yapması gerektiğini biliyor gibi bir hissiyat da var. Orta sahadaki oyuncu içe gireceği zaman topla beraber diğer oyuncunun o kanada koşuyu, hani fake olsun olmasın koşuyu yapıyor hiçbir şekilde o beklentiye girmeden, hani sağ kanattaki oyuncu da kendini ona göre hazırlıyor. Yani bu olasılıklar üzerinde konuşulmuş. Bunu F M eklerken bir tık orada zorlandım. Çünkü hani disiplinli eklesem bunu yansıtabilir miyiz? Yaratıcı oğlu ekleyeyim mi diye. Çünkü hani Pas olarak da e, ara ara oyuncuların kendi hani dediğim teknikleri ve kapasiteleri yüksek olması sebebiyle böyle pasları da Brighton çıkardığını görüyoruz. O yüzden yaratıcı yolu bu kısımda ekledim ama dediğim gibi siz bu cümleden e, biraz daha kendiniz de siteye baktığınızda daha disiplin olmayı çıkartırsanız onu değiştirebilirsiniz talimat kısmında. E, defanstan top çıkarma kısmına gelecek olursak Sanchez'i kullanıyoruz, kullanmaya çalışıyoruz. Yani libero kaleci hücum olarak diyebileceğimiz şekilde bir e, Sanchez İspanyol kaleciyi kullanıyorlar. Güzel de bir performansı vardı burada. Stoper ikilimizin durduğunu, e, McAllister, e, Caicedo, Estupinan e, ve Veltman şeklinde burada bir dizilimin hani iki dört bir ve zaten ilerisinde üç şeklinde olduğunu bu kısımdan görebiliyoruz. Burada e, genel olarak o son zamanlarda Bayern Münih olsun, diğer belli başlı bazı kulüplerin dört iki üç birde yaptığı bir beki ileri atıp diğer beki defans önünde tutup üçleyip sol stoperi genişe kaydırıp o şekilde bir durumdan ziyade sağ beki de birazcık daha öne alıp tabi Estupinan kadar e, öne alıp Estupinan kadar hücumu düşündürtmediğini görüyoruz. Çünkü sağ kanattaki oyuncumuz biraz daha kanat rolü gibi daha düz gitgeller yaptığı için ileri uçta sağ bekimizin bu kadar ileri gidip bindirme yapmasını istemiyoruz. Ama sol taraftaki oyuncumuzun içeri girmeye çalıştığı için Estupinan'la da o boşlukları bulup Estupinan'ın bindirmesini istiyorlar açıkçası bu kısımda. Genel olarak bir diziliş olarak hani baktığımız zaman hücum alanında yerleşmeye çalıştığımızda sağ kanadımızın, e, bekimizin, orta sahamızın, burada sol bekimizin, Welbeck'in e, çekildiğini, Trossard hani gizli forvet olarak kullanacağımız ismin de böyle kaldığını, e, her türlü birbirleriyle pas opsiyonu yaratacak ve hareket halinde üçgenleri kurup ilerleyecek şekilde bazen de dörtgenleri kurup o şekilde ilerlemeye çalıştıklarını görüyoruz burada. Diğer bir kısımda da top çıkartırken yine burada iki stoperin yakınında olduğunu, yine sol bekin, e, Caicedo'nun, McAllister'ın burada Caicedo'nun e, koşu yaptığını, e, Sanchez'in de bu koşuyla beraber buradaki boşluğa yönelik pas atacağını ve orada da Adam Lallana'nın gelip top alacağını, yani olabildiğince rakip takımdan oyuncuları öne çekmeye çalışıp e, arka tarafta orta saha kısmında ya bir pasta ya da bir uzun topla o boşluğu yakalayıp indirip o şekilde hızlıca hücuma çıkıp sonuçlandırmaya da çalışıyorlar bu kısımda. E, tabii ki başarısız olduğu takımlar oluyor, başarılı olduğu takımlar oluyor. Ama bence şu an için De Zerbi güzel, keyif veren bir futbol oynatmaya çalışıyor. Ve ilerleyen zamanda daha iyi bir kulüpte göreceğimizi de düşünüyorum. Tottenham haberleri de çıkmıştı ama yani Tottenham'a da olabilir ama bence yani böyle daha bir Chelsea falan daha iyi olabilir gibi. Bakalım bize ne gösterecek ilerleyen kısımlar. Şimdi gelelim biz ne yaptık bu taktikte. Premier Ligi dördüncü bitirdik. Ee, öncelikle yani berabere kalmıyoruz neredeyse. yirmi galibiyet on dört mağlubiyet çok garip bir şekilde. Yani genelde berabere kaldım. Yani bu kadar mağlubiyet aldım çok hatırlamıyorum. Yani bu kadar mağlubiyet de genel olarak şuralarda bitirilebilirdi. Ama berabere kalmayıp ya kazanıp ya kaybettiğimiz için bu kısımda ligi dördüncü bitirmiş olduk altmış dört puanla. Chelsea ve Tottenham'ın beş puan önünde E, güzel bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyoruz. E, altmış bir gol attık, kırk yedi gol yedik. E, öne çıkan bir istatistiksel olarak bir durumumuz yok. Averajımızın da on dört. Çok iyi olmadığını ama altımızdaki takımlardan iyi olduğu için bu şekilde kendimizi üst sırada bulduğumuzu görebiliyoruz açıkçası. Yine bir veri merkezinden son maçımızdan Leicester'la oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir pas haritası üzerinden göstermiş olalım. Burada stoper ikilimizin e, Caicedo, e, McAllister sağ ve sol bekimizin kanat oyuncularımız da bu şekilde dizildiğini, Lallana'nın e, sağ kanatta da e, March'ın durduğunu görüyoruz bu kısımda. Fikstüre gelecek olursak e, herhangi bir kupa, e, F A Cup olsun, Karabağ Kupası olsun kazanamadık. E, Leicester'e elendik. Karabağ Kupası'nda da çeyrek finalde e, Liverpool'a penaltılarla elendik. Güzel bir performansımız vardı ama sonuca gidememiş olduk o kısımda. Süper Lig'in ilk kısmında hiç beraberliğimiz yoktu. Hatta yarıya kadar olabilir. Evet, Şubat'a kadar hiç mağlubiyetimiz yoktu. Güzel performansımız vardı. Tabii Liverpool ve City gibi takımlara dört bir kaybettik. Ee, United Arsenal'e karşı sonuç alamamıştık. Ara ara sürpriz sonuçlarımız da oldu ama genel olarak yenmemiz gereken takımları yenerek de takımı o şekilde hani, e, ilk altıya sokabileceğimizi düşünüyorduk. Sezon sonu da iyi bir şekilde yine toparlayıp şu Nisan ayı çok kötüydü. Çok sakatlıklarda yaşadık. Bu oyunda bir problem var şu an için, bilmiyorum nasıl çözecekler bunu. Şöyle bir kadroya da gelelim istatistiklere. Welbeck'in sakatlığı var. Bayağıdır bir sakat. Ee, yani yirmi dört golde kaldı ki daha fazla da atabilirdi. Trossard'ın otuz altı maçta on altı gol dokuz asist. McAllister'ın sekiz gol sekiz asist. Deniz Undav'ı yedekten çok kullanmamaya çalıştık. Bu şekilde goller atıldığını, genel olarak gol katkımızın Welbeck, Trossard üzerinden aldığımızı görüyoruz bu kısımda. Gelelim taktiğimize, nasıl bir oyun diziliş yapmaya çalıştık. Sanchez'e libero kaleci hücum. Veltman'a standart bek destek şeklinde verdim. E, talimat olarak biraz hani mevkiden ayrılmaması, o bindirmeyi kendi oyun planına göre yapacağı için çok yapmamasını, biraz daha dar kalmasını istedik ama bunu aslında e, çok ellemeyip bırakabiliriz açıkçası. Ben biraz daha dengeli, daha iyi durduğunu düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Stoperlerimize pasör stoper driplingi azaltmalarını istedik. Ee, yani biraz daha pas oyunu paslaşmamıza katkıda bulunmaları için. Ee, sol stoperimize biraz daha geniş alanda oynamasını, Estupan'ın bindirmesiyle oradaki oluşabilecek boşluğu kapatmasını, zaten Caicedo da defansın önünde durduğu için çok problem yaşamamaya çalıştık orada. Sol bekimiz Estupinan, sadece kanat bek hücum verdik, ekstra bir rol vermedik. Caicedo e, serbest defansif orta saha destek, hiçbir talimat eklemedim. Çok e, karar da veremedim bu kısımda, o yüzden çok ellemedik. E, McAllister defansif oyun kurucu destek, ara ara gizli forvet de kullandık. Lallana ile değiştirecek şekilde.
Gross'un da bir sakatlığı var. Şu an kanat destek verdik. Çünkü geniş alanda oynamasını, topla da geniş alanda oynamasını ve sahada o şekilde kalmasını. Çünkü Lallana ya da Ferguson'ın oralara gelip o şekilde ileriyi dörtlemeye çalışıyoruz ve belki Estupiñán'ın gelmesi de beşlenecek şekilde. O yüzden sağ tarafta onu istemedik. E, Lallana'ya gizli forvet verdik. E, çünkü ön forvetimiz çalışkan forvet, presi yapan, top almaya gelecek şekilde oynuyor. Lallana'nın da o boşlukları değerlendirmesini istedik. Güzel de verim aldık pozisyonlarımızdan ama Lallana'nın da bayağı uzun süre sakatlıkları oldu. Sol tarafımızda ters ayaklı kanat verdik. E, topla içeriye kat etmesini, daha fazla dribbling yapmasını istiyoruz. Ekstra hiçbir talimat özeline girmedim burada. Risk, orta, orta kısmında arka direk ortalarını düşünüyorlar. Uzak direğe oyuncuların girmesiyle iki tarafta da. Ama hani sürekli bunu denememizi de istemediğim için çok bir talimata girmedim. Forvetimiz dediğim gibi çalışkan forvet yaptık. Evan Ferguson'ı kullandık şu an için. Genel olarak ama sezonda e, Welbeck üzerinden performans almaya çalıştık bu kısımda. Oyun anlayışını dengeli verdik. E, neden? Çünkü e, tam bir temkinli oynadığımız ya da pozitif, hani üstün olduğumuz takımı düşündüğümüz bir durumdan ziyade direkt oyun anlayışımızı, yani karşılaşmanın gidişatı ve oyuncuların performansına göre nasıl dengelinin tanımı bundaysa bu şekilde kalmasını istedik. Hani e, ne üstün görüyoruz kendimizi ne düşük görüyoruz gibi, o yüzden hiçbir şekilde onun üzerinden en, e, ekleme oynama yapmadım. Topa sahipken e, hücum genişini biraz daha geniş geniş şekilde yapmaya çalışacağız. E, oyun kurma şekli e, defanstan kısa pasla çıkıyoruz, bunu olabildiğince be- belirttik. Sol bek desteğe gelsin. Şimdi sağ bek tarafından çok o dediğimiz gibi kanat ve arkası standart bek destek var. Yine bindirmeler yapmasını isteyeceğiz. Ama sol bek özelinde kanat bek hücum ve Trossard'ın içeri girmesiyle olabildiğince o kısımda o koşuyu, o e, bindirmeyi yapmasını istediğimiz için bu şekilde verdim. Koşu yoluna pas yapmaları da e, izlediğimiz zaman koşu yoluna pasların yapıldığını ekstra eklemenin bir zararı olacağını düşünmedim. Ama orta rakip cezana paslaşarak gibi kısımları ellemedik. Pas şeklimiz kısa pas, tempomuz en yüksekte. Çünkü kısa pas ve tempoyu artırarak topu ayağımızda çok tutmaktansa defans kısmında e, olabildiğince sıkı şekilde pas açıp topu ileri aktarmaya çalışıyoruz. Maç içindeki serbestlik kısmı için zaten öncesinde konuşmuştum. O size kalacak o kısımda. Topu kaybettiğimizdeki pres ve kademeye döndü o kısımda. E, şimdi karşı prese tabii ki de presi yapıyoruz. Ama her oyuncunun bu defansa döndüğümüzde dört dört iki yapmaya çalışmamız ve oyuncuların ne yapacağını belki de hani biliyor gibi gözüküyorlar. Belki öyle değildir. İzleyince e, yanlış da anlamış olabiliriz. Ama o şekilde gözüktüğü için kademeye dön şeklinde verdik. Topu kazandığımızda kontrole kalkmaya dair bir sıkıntımız yok. E, topu oyuna sokarken de beklere ve stoperler üzerinden oynamaya çalışıyoruz. Top rakipteyken önde bir e, ileri hatta bir pres yapacağız. E, defans hattımız standartta çok öne çıkmayacak şekilde duruyor. Presimiz yüksekli, rakip kaleci top çıkartırken de baskımızı yapmaya çalışıyoruz. Ee, başka bir takımla denemedim ama Brighton'da iyi verim aldık. Kötü olduğunu düşünmüyorum. Tabi üzerinde oynamalar gerektirir. Onları siz kendiniz en iyi şekilde yaparsınız zaten diye düşünüyorum. İndirme linkini aşağı bırakacağım. Umarım keyifli güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın.